Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetli ve bayağı da yağlı olan Superfresh'in sosisli rulo böreğini deneyeceğiz. Ev yapımı tadında çıtır çıtır, gerçekten de çıtır çıtır arkadaşlar. Çözülmesini beklemeden yiyin arkadaşlar. yirmi beş otuz dakika diyor. Ben yirmi dakikada bile böyle bu kadar çıtır çıtır yanık gibi oldu. Enerji ve besin değerleri şöyle. Diğer çeşitleri denemenizi tavsiye ederim. Ispanaklı varmış. Peynirli ve patatesli. Burada zaten sosisli ve patatesli arkadaşlar. İçinde patates var diyor umuyorum. Çünkü ya kaşar ya yani bir şey var. Bilemiyorum şu resimde de. Bence lezzetli. Kötü değil ama şurada bakın yağ birikintisi var arkadaşlar. Yani sosisten kaynaklandığını düşünüyorum. Diğerlerinde bu kadar yoktu çünkü. Ben lezzetli olduğu için arkadaşlar Superfresh'te kalitesinden dolayı puanlamasını yüksek vereceğimi söyleyebilirim. Gayet lezzetli. Çayın ya da ne bileyim içeceğin, soğuk bir içeceğin, yaz gündeyiz. Yani çok güzel gideceğini umuyorum. Ee, siz de denemişseniz lütfen yorumlarda belirtin ya da neli böreğini seviyorsunuz Superfresh'in, onları da belirtebilirsiniz. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden ellerinize sağlık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi günler.